Teşekkürler, sağ olun. Zor oluyor yani ama ülkemize katkıda bulunmak yani güzel oluyor. Domates topluyoruz bu sıcakta. 8 saat çalışıyoruz. Düzlüyoruz, topluyoruz. Seviyoruz çalışmayı.
10 yıldır seracılıkla uğraşıyorum. Domates yetiştiriciliği, salatalık. Genelde bu şekil. Evet, bir 10 yıldır bayağı çoğaldı. Çok güzel yani şu anda iş verme yönünden, işçilik yönünden yani köyün girdi çıktısı olsun, kalite yönünden çok güzel. Her tarafa Türkiye'nin 15-20 iline genelde gidiyor yani domatesimiz. Bazen gidiyor yurt dışına ama genelde Türkiye içine gidiyor. Yani bir 10-15 şehire gidiyor yani genellikle. Kalite olarak çok tutuluyor yani kalitesi çok güzel. Genelde domates ekiyorum. İkinci üründe işte kornişon, salatalık bu tür şeylerden ekiyoruz. Şubat'ta başlıyor 12. aya kadar. Sürekli seralarda ürünlerimiz mevcut ama arada yetiştirme zamanlarında boşluklarımız oluyor. Evet, yemeklik olarak geçiyor. Yani sanayi tipi değil.
Tercih olaraktan çok güzel. Raf ömrü güzel. Çok çabuk böyle çürüme falan yapmıyor. Tüccarların beğenisi güzel.
Şimdi seralardan toplanan ürünler öncelikle ardiye bölümü, kooperatif dediğimiz yerlere gelir. Yani yükleme alanlarına. Seralardan gelen kasalar buradan tüccar arkadaşların araçlarına yüklenir. O da gideceği illere göre dağılır gider yani. Adıyaman, Malatya, Muş, Diyarbakır, Batman bu illere ağırlıkla, Gaziantep, Kahramanmaraş merkeze, Kayseri, Sivas birçok ilimize gidiyor buradan. İşte günlük değişebiliyor arz talebe göre abi. Atıyorum pembe domates 23 lira, normal yuvarlak dediğimiz 22 lira bandında, 23 lira bandında, köy tipi lapçin dediklerimiz 20 bandında. Bu şekilde arz talebe göre gidiyor. İnişli kalkışlı. Sıkıntı yok. Üretmeye devam ediliyor her şekilde. Depremden sonra yine toparlandı insanlar, kendine geldi. 2 yıldır üretime devam ediliyor. Hiçbir aksama olmadan. Allah devlete millete zeval vermesin.